Teras Park A V M, Sayın Başkan'ın geçmiş meclislerde kendi ağzıyla belirttiği gibi ortaklığının bulunduğu bir A V M'dir arkadaşlar. Yani Sayın Başkan kendi ortaklığının bulunduğu yere ısrarla içki ruhsatı vermek istiyor. Herhalde daha karlı bir yatırım olacak kardeşlerim. Yani bu bizim teklif ettiğimiz isim Ömer Halis Demirken, arkadaşlar çok dikkat edin. Bakın bir zihniyetin tezahürüdür bu. Biz diyoruz ki Anadolu Caddesi Ömer Halis Demir olsun. Hem de bunları bilmeden ha, bu başkanın ifade ettiği konsept projeleri falan bilmeden. Başkan meğer konsept proje derken orayı içkili alana çevirmek istiyormuş. Barlar sokağı yapacakmış. Bizim haberimiz yok.
Kesmek istemiyorum ama kişisel tercihleri, kişisel ahlaki sınırları aşmadan, işte barlar sokağı vesaire gibi tarifler kullanmadan daha teknik tariflerle hem şahsınıza hem belediye meclis üyesi e, konumunuza yakışacak biçimde konuşmaya sizi davet ediyorum.
Ben e, neyin bana yakışacağını çok iyi biliyorum Sayın Başkan. Evet.
Bilmediğiniz için uyarıyorum sizi az önceki cümlenizden dolayı.
Şimdi sabredin, sabredin.
Az yok, sabır yok, yok, yok.
Sinirlenmeyin, alınmayın. Teker teker anlatacağım, tane tane anlatacağım.
Gayet sabırız, gayet sabırlıyız.
Siz de anlayacaksınız.
Gayet sabırlıyız. Sakin oluyoruz, sen endişe etme.
Sayın Başkan, sizin şu sabırsızlığınızı tabii anlıyorum. Yani sıkıştığınızda benim sözümü bölmekle mükellef hissediyorsunuz kendinizi.
Ortaklığımı gizlemiyorum ki tabii ki.
Tamam, ortak.
Benim Beylikdüzü'nde birçok yerde ortaklığım var.
Yani sizi anmadan bu olayı nasıl izah edilir bana bir söyler misiniz lütfen ya?
Siz
Sayın Başkan oraya bir A V M yapmışsa ve A V M'ye ortaksa ve Anadolu Caddesi'ne dahil olmamasına rağmen sırf içki ruhsatı A V M'sine de ulaşsın diye eğer bunu uzatıyorsa elbette ki bunu eleştireceğiz ve karşı duracağız.